Evet, ana sponsorumuz Engin Gayrimenkul'e çok çok teşekkür ediyoruz. Beni birçok kişi aramıştı. 3 Mayıs'tan sonra ya keşke ben de alsayım, inanın. İnanın çok kişi aramıştı ama kabul etmemişlerdi. Bugün Anneler Günü'ne özel eski fiyattan o arayan dostlarım hemen şimdi. Hemen şimdi zamanı. Bakın 9.000 lira karınız var. 0212 450 10 24'ü hemen tuşlayın. Gönül Köprüsü programına özel eski fiyattan arsaları mutlaka ve mutlaka alın diyoruz. Selim, bu pasta kıyılmaz, bu pasta kesilmez. Senin resmin var, Handan Başkan'ın resmi var. Geçen hafta babam bana bir sürpriz yaptı. Benim resmimi koymuşlardı. Biz kıyıp kesemedik pastayı. Buraya bıraktık, bilmiyorum ne yaptılar. Sevgili rejidekiler aldı yedi galiba. Sağ olsunlar, canları sağ olsun. Ama keseceğim diyorsan buyur kes. Sevgili başkanım, sen birilerine selam gönderecektin. Heh, kime gönderecektin?
Ben kadın kollarına teşekkür ediyorum, yanındaki bayanlara. Yani beraber çalışıyoruz gönüllü olarak. Bir de dernek başkanımız Ali Tepe'ye teşekkür ediyorum. Her konuda yanımızda yani.
Evet, biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili başkanım, Handan Başkan aradı, bizleri destekledi. Sizin diyecekleriniz var mı?
Ben Handan Başkanıma çok saygı duyuyorum. Kadınları bir adım daha öne çıkardı. Kadınlara her konuda destek oluyor. Kendilerine buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Benim yanımda benim çalışmalarıma katılan tüm kadınlarımızı canı gönülden kutluyorum. Ve diyorum ki ana başta tac imiş, her derde ilac imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Tekrar bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz sevgili başkanım. Selin, sen ne diyeceksin? Başkanım bizi aradı, mutlu olduk. Ondan sonra konuşamadın.
Evet.
Duygulandın mı?
Evet, çok fazlasıyla duygulandım ve benim örnek aldığım birisi. Bütün projelerimde, mesela çalışmalarımda falan sürekli beni destekleyen bir güç. Ama şu an burada yanımda olan, benim en kötü anımda bile mutlu olmayı başaran ve gerçekten yani kalbimin en derin yerinde o insan var. Annem. Annem şu an burada. Anneciğim, Anneler Günün kutlu olsun. Ve ekran başında bizi izleyen Tokat'tan Tokat Turhal Derbent Köyü'ne ve Tokat Merkez Kemalpaşa Kasabası'na, TOKTEF Yönetim Kurulu'na ve aynı zamanda karşıdan çok uzaklardan gelen burada yönetim arkadaşlarım var. Onları da yanıma çağırmak istiyorum. Çünkü çok uzaklardan geldiler gerçekten.
Alacağız, alacağız.
Albayım çiçekleri dağıtıyor. Çiçekleri gösterdik mi arkadaşlar? Evet, sevgili Mustafa Karagöz çiçeklerimizi dağıtıyor. Tüm annelerimize, bacılarımıza, abi herkese ver sıradan. Bugün çiçek günü.
Yalnız bu çiçekler Avcılar Üniversite Mahallesi Birim Başkanımızın annelere armağanı. Onun da altını çizelim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, Şehitler Köyü aramızda, Şehitler Köyü'nden kadınlarımız aramızda, çok çok teşekkür ediyoruz. Sıradaki türkümüz de Dursun Avşar için gelsin. Serpinli Dursun Avşar bizi izliyormuş. İlle diyor özledim kardeş şiirini oku. Hiç demiyor ki vakit var mı, zaman var mı demiyor. Evet. Sevgili Dürdane, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Oturuyor.
Bir tane türkü okusana sen.
8 numara eserimize çok istek geldi. Onu yerine getirmek istiyorum.
Tamam, hemen 8 numarayı alalım.
8 numara eserimiz gelsin hemen. Kınalı kuzumuz gelsin bakalım.
Gelin olmuş gidiyor benim kınalı kuzum. Seni gelin etmekti tek dileğim, tek arzum. Büyümüş de gidiyor benim kınalı kuzum. Bugünleri görmekti tek dileğim, tek arzum. Gözlerimden akan yaş, sevincimden ağzım. Sen ağlama ölürüm, ela gözün dolmasın. Gözlerimden akan yaş, sevincimden ağzım. Sen ağlama ölürüm, ela gözün dolmasın, dolmasın.
Gelin kızlar yakınsın elindeki kınadan, kolay değil ayrılmak ana ile babadan. Gelin kızlar yakınsın elindeki kınadan, kolay değil ayrılmak ana ile babadan. Kem gözlerden nazardan esirgesin yaradan, güle güle bebeğim kınaların solmasın. Kem gözlerden nazardan esirgesin yaradan, güle güle bebeğim kınaların solmasın, solmasın. Al kınalar yakmışlar bebeğimin eline, kardeşlerin kuşağı bağlamışlar beline. Al kınalar yakmışlar bebeğimin eline, kardeşlerin kuşağı bağlamışlar beline. Vay babanın gözyaşı döndü bahar seline, bayramlarda gel kızım hasretlik olmasın. Bak ananın gözyaşı döndü bahar seline, bayramlarda gel kızım hasretlik olmasın, olmasın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Dürdane Özcan. Bir şiirimiz vardı, onu alacağız. Son albümden Çocuklara Gidelim diye bir şiir vardı. Onu okumaya çalıştık. Bakalım okuyabilmiş miyiz?